Bilal kardeşim yorumlara bir baktım, herkes Talon Jungle istiyor. Dedim ki zamanı geldi. Peki neden Talon Jungle oynamıyorum ya da neden Talon Jungle videosu çekmiyorum? Çünkü Talon şu anda jungle'da çok handikaplı arkadaşlar. Talon'la orman dönme konusunda sıkıntı yaşadığınız için early'de kill bulamazsınız, oyununuz bitiyor. Ayrıyeten rakip takıma bakın. Kimi tekleyeyim? Bir tek Kog'Maw'ı tekleyebilirim. Sadece Kog'Maw'ı kesip diğer gördüğümüz herkesten kaçmak mantıklı bir oyun stili mi? Hayır. Asla da mantıklı bir oyun stili değil. Bu arada üç lozumuz oldu arkadaşlar. Yayınlara gelenler biliyorlardır. üç tane maç kaybettik. kırk yedi ya da elli tane win aldık. Ya kırk yedi ya elli, artık ben saymıyorum. Saymayı bıraktım winleri. Loz'da da R P çekilişi yapıyorum. Akşamları da Kick'te yayında oluyoruz. Haberiniz olsun. Haftada dört gün sıfırdan Master serisini yapıyoruz. Çocuklar bana bir yardım ederse güzel olur. Red'den başlayalım. Bugün Talon oynuyorum ama old school, eski yöntemle bir Talon oynuyorum. Çok da beğeneceğinizi düşünüyorum. Rakip takımdaki pickler de güzel geldi. Bu videoda beş bin like atarsanız böyle kırılgan bir takıma karşı denk gelip zırh teşmeli bir Talon oynamayı da planlıyorum. Haberiniz olsun. Selam Yakışıklı, Selam Güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Ben böyle sizle muhabbet ediyorum, sohbet ediyorum. Böyle genelde daha çok eğlenceli troll içerikli videolar atıyorum. Arada sırada böyle öğretici videolar atıyorum ya. Dışarıda izleyen adam bakıyor diyor ki lan ya Swain Jungle oynuyor diyor. Bakıyor Gold'la da oynamış diyor. Vesaire diyor. Bu adamı diyor ben diyor koparırım. Dün Selçuk'la beraber yayındayız. Bir tane kardeşimiz ghostluyor. Amacı da şu: beni ormanda yakalayıp dövmek. Hani beni yayındayken işte iki bin izleniyoruz ya, rezil edecek beni. Amacı o. Bilal'le mesela biz ilk tanıştığımızda Bilal bana şöyle bir cümle kurdu. Bunu birçok ben YouTuber'dan duydum. Abi dedi, ben seninle oyuna girene kadar, Doğu girene kadar dedi, senin iyi oynadığını bilmiyordum dedi. Hatırlıyorsun değil mi Bilal bu muhabbetleri aramızda geçen?
Evet evet.
Ha, biz biz bunu Adro'yla da seri yaptığımızda ben bunu Adro'dan da duydum.
Evet.
Oynadığım birçok YouTuber'dan gelen bana feedback bu şekilde. Genelde çünkü hep şöyle bir şey var. İnsanların algısına öyle bir yerleşmiş ki Elayja'nın sohbeti muhabbeti iyi. Eğlenceli videolar çekiyor. Hani aslında oyuncu değil de muhabbet de yürütüyor gibi. Bizim, bakın şunu söyleyeceğim size.
O ölür bu arada.
Bu şunu söyleyeceğim. Ee...
Aha. Öldüm mü? Ben öldüm. Ah be.
Hmm. Hmm.
Öldü abi. Güzel.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Nasıl öldün lan bu adama? Nasıl öldün lan bu adama?
Eline sağlık. Abi ben de sen gelirsin diye düşündüm. Adamı baitliyordum, sonra bir baktım.
Ben muhabbet ediyordum, muhabbet ediyordum. Hiç daha F bir F iki tuşlarına basmadım bile. Neyse arkadaşlar, düşünün.
Aynen öyle.
Biz Gold Elo'dayız, tamam mı, dün yayında? Karşımıza plat adamlar geliyor. Çünkü kırk yedi bin, kırk sekiz bin kazanmışız. Sadece işte üç tane lozumuz var. Karşımıza gelen adamlar böyle ligleri plat falan oluyor. Elomuz, gizli M M R'ımız bayağı yüksek. Bizi ghostlayan çocuk Selçuk'un chatine yazıyor. Diyor ki ya diyor işte diyor Elayja diyor ben diyor onu ormanda döveceğim falan. Muhabbetler böyle L P'nizi alacağım, sizi ghostlayacağım hesabı. İşin garip kısmı da Selçuk da farklı bir şampiyon oynuyordu böyle. Bir denk geldi. Unlucky bir durum oldu. O da Vladimir oynamıyordu. Arkadaşlar bu kardeş günün sonunda tutturuyor. Adamın da bu arada M M R'ı yüksek. Şöyle pay için biz Gold dördüz kırk yedi bin iki loz giderken adam Silver iki iken denk geldi bizim maçımıza. Hard Smurf yani, o da belli. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Takım arkadaşıyla beraber benim üstüme oynadılar. Beni ormanda kıstırıp e, kesmeye çalıştılar. Ben size spoiler vermeyeyim. Onun yan kana... Aha! Olmaz, olmaz.
Olmaz, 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 olmaz. Olmaz, olmaz. Reddediyorum. Ölmeyi reddediyorum. Flash'ı basar kaçarım. Ölmeyi reddediyorum. Bir tane daha skill gelecek peşimizden. Ölmeyi reddederek kaçıyoruz abi. Hemen reseti koyalım. Bilal e, burada bir e, abaza bir canavar var kardeşim. Beni ham yapmaya çalıştı. Sıra sende. <laughs> Ben şeyi kapattım. <laughs> Kaçış şeyini. Sıra sende. Haberin olsun. Şimdi nasıl bir build gidelim?
Tamam abi ben de kaç.
Arkadaşlar bunları dövmemiz gerekiyor. Bunlara güzel bir build gidelim. Nasıl bir build gidelim biliyor musunuz? Bak bunları çıldırtmalı bir build gitmek istiyorum. Ama ben yine de bir Profane Hydra ile biz bir başlangıcımızı yapalım Talon'la. Yoğumu falan almayı düşünmüyorum çünkü yoğumu almayacağım, güzel olacak. Neyse kardeş karşımıza geldi. Tabii ben nereye gitsem arkadaşıyla beraber falan beni takip ediyorlar. Sürekli olarak böyle bir üzerimizde baskı var. Ama benim hep söylediğim bir şey var. Ben baskı altında oynamayı çok severim. Benim karşıma gelen adam istediği kadar baskı kursun. Doğusunu alsın vesairesini alsın. Seyir keyfi çok yüksek bir maç oldu. Birazcık küfürlü bir maç oldu. Biliyorsunuz videolarda küçük kardeşlerim etkilenmesinde küfür etmesem de yayında ediyorum. Etmemin sebebi de şu bu arada. Benim için Ghost muhabbeti tamamen çok pislik bir muhabbet. Niye diyeceksiniz? Çünkü sen orada bir içerik, content üretmeye çalışıyorsun. Günün sonunda yani sen e, orada bir emek veriyorsun. Bir insanlar gelip seni izlemeye çalışıyor. Güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyorsun. Ghost muhabbeti demek hile demek arkadaşlar. Script'ten hiçbir farkı yok. Sürekli yan ekrandan biz neredeysek oraya gelmenin bir manası yok Bilal.
Geliyorum abi.
Zıplattığın anda bu kardeşi burada paramparça ederiz kardeşim.
E,
Selamun aleyküm.
nice.
Hop.
Abi bana yardım.
Bilal.
Tamam, onu da kestin, onu da kestin, güzel.
Ee, Bilal adam bana
Ha, Ignite attı.
Adam bana ignite attı ve atak speedim olmadığı için elim kalkmıyor. Tiamat'ı patlatacaktım ama W bekledim. Olsun olsun, sıkıntı değil. Kill sana kaldı değil mi? Sen ne durumdasın? iki üç. Bilal sen motor mu oluyorsun?
Ben iyi.
Seni Irelia dövüyor mu?
Ben motor olmuyorum.
Seni dövüyor mu Irelia?
Kuleye öldüm abi. Hayır hayır dövmüyor.
Irelia seni dövüyor mu?
Adamı kestim, kuleye öldüm. Raşit abi niye öyle diyorsun?
Irelia seni galiba bayağı bir dövüyor. Farmda da e, iki katın farm atmış falan böyle ne bileyim bir, bir dayak yedin gibi geldi bana kardeşim bir ince. Neyse muhabbeti sohbeti anlattık. Yan kanala Elayja Gaming kanalına gelecek bu arada. Şunu dedim, siz o videoları da izlemek isteyen bir kitle var aramızda. Ama YouTube'a özel video çekmemi isteyen kardeşlerim de var. Ben de dedim ki herkesin gönlü olsun, o seriyi devam ettiği sürece Elayja Gaming'e de oradan arada LoL videosu gelsin dedim. Kafamda da böyle bir şey var arkadaşlar, haberiniz olsun. Ne ejderi var? Bulut ejderi var. Bot lane'e bir bakalım. Aa, okey. Okey, hallederiz burayı. Hallederiz burayı. Hallederiz. Stun'ı koy kankam. Tamam, güzel güzel. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Öldün mü sen? Ölme. Alo. Adam yok oldu. Senin adam kurtçuğu mu alıyor şeyle beraber? Benim karşımdaki jungle'la beraber kardeşim.
Yok. Bitti.
Kurtçuğu mu alıyor?
Bitti bitti.
Okey. Arkadaşlar handikaplarını anlıyorsunuz değil mi Talon'un? Early'de böyle bir iki tane kill bulursanız Camille Jungle gibi düşünün. Oynaması gayet okey ama kill çıkartamazsanız orman dönmesi zaten yavaş. Bir de üzerinde eşya yokken gidip de böyle abaza gibi bir damage atmayan bir şampiyon. Ama ben bedava kill toplayıp halledeceğimize inanıyorum. Sen neyim Bilal? Bu arada haberin olsun.
Tamam abi.
Attım abi sana.
O kanayarak ölmeli artık ama.
Koş abi.
Kanayarak ölmeli artık ama o. Ee, hop.
Ona var mı? Ona var mı?
Var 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 var. Ee, zıplatırsa sıkıntı çıkartır. Bir dakika bekle. Bir tane farma last atayım.
Tamam.
Tamam.
Attım.
Ee, okeyiz okeyiz okeyiz. Hazırız hazırız hazırız. Var mı eskinin?
Aa, var da ölürüm direkt. Aa, Pyke gelmiş, Pyke gelmiş.
Pyke gelmiş lan.
C C'ledim onu.
Kanayarak öl. Red'im var, kanayarak öl. Yerin altına girdi değil mi? Ah, neyse. Şu Hydra'yı bir bitireyim arkadaşlar. Olayın rengi değişecek. Koşa koşa tekrardan geleceğim sana. Koşa koşa tekrar. Rek'Sai ne kadar çok iyileşiyor oğlum ya.
No.
Ne saçma şampiyon ya. Harbiden ne kadar çok iyileşiyor ya.
Evet ya.
Bir de şöyle de bir handikap var. Çok talon oynanmayacak bir maçta talon oynuyoruz. Ama ben bir build çıkartacağım arkadaşlar. Bakın bir build çıkartacağım. Beni kimse öldüremeyecek. Bak bu kadar da büyük konuşuyorum. beş kişinin içine gireceğim. Hepsinin içinde tekme tokat dövüşeceğiz. Yani diyeceksin ki abi sen talon değilsin ki sen Mundo gibi dövüşüyorsun diyeceksin izlerken bu videoyu. İçinin yağları eriyecek yani. Öyle bir talon görmeyeli çok uzun zaman oldu biliyorsunuz. Bayağı da eğlenceli tatlı bir şey olacak. Bedava ayakkabımız var. Dakika dokuzda geliyor. Az kalmış. Gelmek üzere. Onu da hallettik sayılır. Aha. Rek'Sai bot lane'de. Hadi bakalım.
Ha, geliyorum.
Ben bot lane'e doğru ilerliyorum. Leona. My Leona.
Ben de geliyorum abi.
Beyler. Beat atabilir miyim kral? Beat atabilir miyim kral? Çok yüksek müsaadenle beat atabilir miyim sana?
Geldim abi, tanklayacağım.
Bana vurmayacak ki kulen kanka. Ya sen o kill'i bana...
Abi W süresi bitti.
Ben ne alaka kule bana döndü?
Şaka gibi.
Oğlum ne kadar saçma sapan bir gameplay dönüyor. Neden ölmüyorsun Pyke bana ya? Damage'im yok çünkü, damage'im yok. İşte Talon'un early'si çok big. Çok big. Bak Volibear olduğunuzu düşünün. Ya da ne bileyim herhangi bir başka şampiyon olduğunuzu düşünün. Jungle'la. Bu kadar weak bir early game bilmiyorum ya. Erken oyunda bu kadar zayıf. <clears throat> ee, geliyorum sana Bilal.
Ben bunu bayağı üzdüm abi.
Tamam güzel. Benim bu arada Rek'Sai'yi kesme ihtimalim var mı? Bayağı zor gözüküyor. Şurada olabilir bu arada Rek'Sai, bilgin olsun.
Tamam. E'mi kullanmıyorum abi bilerek. Geliyorum sana doğru da canım az biraz.
Kulenin altına götürüyorum.
Tamam.
Ben de ben de ben de.
Abi onu tut.
Yat oğlum yat. Ya ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Kardeşim yerin altına girip bu kadar iyileşmek ne ya? Ne ya bu? Bu bu kadar iyileşmek ne? Bekle birazdan ben sana öyle bir vuracağım ki iyileşemeyeceksin. Koçum bekle sadece. Ya.
Abi Garen geliyor. Belalın geliyor.
Farkındayım. Farkındayım kardeşim. Farkındayım. Herkes geliyor. Şuna kanamayı attık. O yattı. Buna da kanamayı attık. Buna da smite'ı koyduk. Tamam. Shaco mesela arkadaşlar bütün koridorları iteklerken bunu mesela yayınlarda konuşuyoruz. Sürekli anlatıyorum. Eğer ki oyundaki bütün koridorları itekliyorsa Shaco çok böyle gereksiz bir şampiyon haline dönüşüyor. Çünkü karakterin yakıtı ya benzini kill. Kill yoksa Shaco da oyunda yok. Sen neyim oğlum? Sen neyim oğlum?
Aa! Doge'u nasıl attı gördün mü? Bir tane daha araçtı abi. Güzel.
İyiyiz, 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 iyiyiz. Şey değilim Bilal, e, hasarı fazla yiyorum ya. Hasarı fazla yediğim için sıkıntı yaşayabiliyor karakter.
Hı hı. Hı hı.
Okey ama yavaş yavaş olacak benim karakterim. Problem değil.
Aynen öyle.
Ah. Ne yapıyorsun kanka? Pyke mı var hala arkamda? Herhalde Pyke hala bunun arkasında. Evet, ben buradan bir göstermeden gideyim arkadaşlar kendimi. Ultim var ama şu anda dövüşmem çok akıllıca değil bu kardeşle.
Gelirim, gelirim, gelirim.
Ha, yo Pyke çıkar diye şey yapıyordum ben arkasından da.
Öyle bir şey sana gelirim.
Bir reset alsam daha iyi olacak benim için. Üzerimde iki K para var. Şu clear kamplarını bir hızlıdan bir alalım. İyi güzel, benim bot lane'imde.
Bota gitmiş.
Aynen, benim çocuk demin killleri alıyordu orada. Rahat rahat. Tamam süper. İyi, Jhin'in aldığı killer helali hoş olsun diyebiliriz o zaman arkadaşlar. Bilal senin olan ne yapıyor ya? Geliyorum kardeşim.
Kuleye vurmuş ya. Hemen bir bota gittim.
Ha.
Hemen kuleye vurmuş ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Biz de ona vuracağız şimdi. Biz de ona vuracağız. Hiç gerisi yok ki adamın. One way or another, I'm gonna find, I'm gonna get you, get you, get you, one way. Kardeşim ne oldu? Tak! Nasıl çaldım? Gördün mü? Tak! Hemen bir anda kanunla tak.
Güzel.
Kardeşim selamun aleyküm. Çok şeyler ya arkadaşlar. Uzun soluklu dövüşüyorlar, iyileşiyorlar falan. Ona göre böyle bir güzel bir counter build şekli yapmamız gerekiyor. Tam olarak da şu an buradan reseti koyup yapıyorum. Bilal, board'un varsa şuraya bir tane board çeksene. Bak çok elzem. Bak.
dokuz saniye var abi ward'uma.
Bak aşırı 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 elzem. Arkadaşlar hemen bir tane kararma çekeceğim. Bak hiç beklemeden. Bir tane de bundan çekiyorum. Koştur koştur gidiyoruz. İkinci eşya kararma aldım.
Nereye vur?
Kararma ile beraber hem kalkan hem ekstradan hasar çıkartacağım. Kararma beni daha tam tank yapmayacak ama tank yapacak eşyalar da arkasından geliyor. Koşuyorum oğlum sana. Koşuyorum oğlum sana. Dayan. Dayan oğlum.
Ah be, Q attı.
Onu var ya bak onu parçalayacağım ya.
Ultisi yok, ulti attı. Flash attı bir de. Baştan flash'ı yok, flash attı. Ye onu abi.
Ya sen rahatına baksana ya.
Helal.
Sen rahatına baksana. Amanin. Amanin. Tamam. Sakin oynuyoruz arkadaşlar. Siz mevzuyu biliyorsunuz. Çık. Çık kankam çık çık. Hop tak.
Bu adam Talon mu?
Tak. Gel buraya. Var mı ward? Var. Bak şimdi geliyor geliyor izle. Gel buraya gel.
İzliyorum.
Tak. <laughs> Şimdi bu dakikadan sonra killer gelecek. Bilal senden bir şey istiyorum. Yanıma gel, Rek'Sai geliyor. Atlayacak duvarım yok, dövüşeceğiz.
Geliyorum.
Direkt ekleyeceğiz bak direkt. Acımasızca.
Geliyorum aynen.
Kıpırdamıyorum arkadaşlar, bakın izleyin.
Aynen.
Dağ ejderine doğru yolculuğa çıkan Rek'Sai'yi önünü göremediği için çimdeki rakiplerini fark edemeyecekti. Yanında Pyke'la gelecek olan yüksek ihtimalle. Çabuk girişime hiç kıpırdama sakın. Bak counter Rek'Sai hareketi. Yaklaş biraz daha yaklaş biraz daha yaklaş. Biraz daha bekle. Avını... Oğlum bir dakika, tarayıcı var mı lan Bilal? Burada gelip bir anda ultilemesinler.
Hı. Aha.
Bir anda takım arkadaşlarından birini önden gönderdiği için feda eden Rek'Sai kardeşimiz.
Ha.
Ee, sakin sakin geri çek, Leona'lar geliyor. Sakin oğlum.
Tamam.
Sakin.
Abi E attım. E attım sadece.
Sakin lan. Sakin Bilal'im. Tamam nice oğlum.
Bundayım.
Aa Pyke bizim oğlanı yakaladı. Yakala yakala yakala. Allah.
Onu yedim abi.
Neredesin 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 neredesin? Kanka nereye kaçıyorsun? Ayıptır sorması. Hadi.
Nereye kaçacak? Nereye kaçacak abi?
İzle. Hadi.
Sonrasında.
Hop. Tak.
Aynen.
Yatıyorsun kardeşim. Hemen koş daha ejderine. Tank olacağız Bilal, tank olacağız. Daha almamız lazım.
Koşacağız, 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 koşacağız.
Şarkı söyle. Koşarken şarkı söyle. Söyle bakayım One Way. Söyle, devam et.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Hadi koşalım.
Dur oğlum, o, o, o şarkı değil. Onu da çok severim de. O, o onda değiliz şu anda. Onda değiliz. Şuradan şöyle atlayalım.
Hangisindeyiz?
One way or another. Ben yayında kaçarken söylüyorum ya.
One way.
Or another.
Another.
I'm gonna find out. I'm gonna get you get you get you one way.
Geçi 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 geçi.
Kardeşim K-pop voice. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç. Beyler Alevi Alevi dedim, Allah söyletti dedim ama okyanus geliyormuş. Daha ejderinizi aldık, kusura bakmayınız. Bilal o çocuk çok heyecanlı değil mi ya? Geldim oğlum.
Evet abi biraz heyecanlı.
Hocam selamun aleyküm. Hocam bir büyük hasar yiyorsun. Ne yapıyorsun lan?
Abi bomba attım kafanın, adamın kafasına.
Haram bu arada, adamın üstüne içkili şeyle fıçıyla vuruyorsun kardeşim. Last hit'i haram bu arada, bak ben sana söyleyeyim. Günaha girersin yani.
Abi bir an, bir an öleceğimi sandım, telaş ettim dedim aha ölüyoruz.
Günaha girersin. <laughs> Yine mi?
Aha vallahi ölüyoruz.
Yine mi?
Yeter ya şerefsiz ya.
Allah.
Beni bırak ya. Beni bırak ya.
Vuruyor bu arada ya Rek'Sai'yi, enteresan bir şekilde vuruyor. Bunu birazcık böyle bir tank mank yapmışlardı. Assassin modu güçlüydü. Sonrasında herhalde bir daha o Assassin hali çıkılmadı.
Hı hı.
Çok takip etmiyorum, çok sevmiyorum çünkü arkadaşlar Rek'Sai'yi. Normalde güzel bir jungler. Sadece bir tane o pasif muhabbeti var ya. Yerin altına girdiğinizde önünüzü göremiyorsunuz ya, o beni çok irite ediyor. Ruhum darlanıyor yani. Ben diyorum ki karanlık bir oyun oynamak istesem giderim daha farklı bir oyun oynarım. O oyun bu oyun değil diyorum. Bu ne kardeşim, adam map'in her tarafında tezgah kurmuş ya. Ne bu? Tezgahlı map yapmış kendine. Aha. Ama Leona vuramadın.
Rush'lamış.
Ultim gitti. Sıkıntı değil. Problem değil. Ultimiz gitsin. Ben çıktım ama oradan.
O adamdan intikamımızı alalım.
O da çıksın ya. O, o da çıksın ama oradan. Atlamak istemiyorum kafasına. Ölecek çünkü. Ben combo atar. Adamı orada C C'den çıkartmaz dedim Leona için ama tam beklediğim gibi olmadı. Adam direkt pat gitti. Arkadaşlar keşke kırılgan birileri gelseydi de zırh deşme build'i yapsaydık ama unlucky diyelim. Ne aldım? Eşyama baktınız mı? Bak. Ne geldi? Yarık gökyüzü geldi. Şimdi ne gelecek? Bir tane kara balta, bir tane sterak gelecek. Benim zaten dağ ejderi aldığım için çok küçük bir zırhım var. Bence o, o zırh bana şu an için gayet okey, yeter. Hasarımız da canımız da gitgide yükselecek. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Farm yapmaya devam. Talon early'de dönemese de late'de bir noktadan sonra farmı içiyor fark ettiyseniz. Şimdi birazdan biz adamlara bam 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 vurmaya başlayacağız. Leona bu arada birini tutacak herhalde orada Bilal, bak bak. Tutarım diyor. Yarık gökyüzüyle kritik vururum.
Evet. Kritik mi vurursun?
Kritik vururum. Ne yapıyor bunlar?
Abi vur, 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 vur bir bakayım o zaman. Şuna vur bir
Bir dakika dur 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 dur. Aa, arkama dönmüştüm lan.
bakayım. Hii.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sen öl bir kanka. Aa, Leona aldı kilimi. Hop.
Oynarız, oynarız, oynarız. Senden uzak.
Sakin oynarsak oynarız, sakin oynarsak oynarız. Ama bir dakika, orada tarafa gitme.
Abi adam çekti. Ben is- kendi isteğimle gitmedim.
Bilal'im. Oraya gitmemelisin. Oraya gitmemelisin. Aa gel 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 gel, takiple kral.
Gel kral takiple. Gel gel gel.
Oha.
Gel sen de gel kral.
Bir dakika.
Selamun aleyküm. E sen kaçıyorum zannediyorsun da. Bak bir müzik çalıyor. Ne diyor? Bak dinle dinle. <laughs>
Abi telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz, kapat. <laughs>
Bak benim talonla arkadaşlar eski talon videolarımdan bilirsiniz. Kovalanmaması gereken bir talon main'im. Yani talonla kovalandığım zaman sıkıntı çıkartabilirim. Bir tane Volibear vardı beni kovalıyordu. Sen o klibi hatırlıyor musun Bilal? Dönüp bir anda tek atıyordum adama.
Evet abi.
Setiyle beraber kovalıyorlardı adamlar beni. Orada işte adamlar beni kovalarken ben sürekli W çekiyorum.
Hatırlıyorum.
Ee, üzerinde zaten adamın kanama yükü birikiyor. Tek otomda da patlıyor. Oto Q Q tak tak yapıyorsun. Adam hemen arkadaşlar yere düşüyor. Mevzu bu. Dönelim. Ne alacağız? Karabalta almam lazım kesinlikle. Hem adam şey yani yakalamak için hem de adamlardan kaçmak için de güzel oluyor. Biliyorsunuz ağır kan pasifi var. Bunun bayağı da tatlı oluyor. Ne yapalım? Bir tane can alalım ya. Hasarım zaten şu an gayet okey durumda. Kovalasaydı bu arada dönüp Garen'i de kesecektim ama Garen hissetti sanırım başına gelecekleri.
Evet.
Hmm, buralarda ward varmış. İrelia. İrelia. Bak buradayım, atla. Aha.
Abi bizim takım gidiyorlar Raşit abi.
Aha.
Bana doğru gelmen lazım.
Neredesiniz? Neredesiniz? Adam bana ignite atıyor bu arada. Ruh hastası mısın oğlum? Ben tankım. Ne yapıyorsun?
Dragon, Dragon alıyorlar. Koş abi.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Bütün duvarlardan atlıyorum. E, can değerim düşük Bilal. Gragas'la Garen'i benden uzak tutabilir misin? Sebebi zürriyeti şu.
Evet evet evet.
Garen R'ye basarsa yatacağım çünkü. Sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna.
Aha.
Yakalanma, yakalanma.
Tamam.
Yakalanma kardeşim.
Yakalanmıyorum.
Ben burada var ya Pyke'ın stun'ıyla Garen ultisi.
Hmm.
Aynen öyle. Aynen.
Ama dört kişilermiş ya.
Evet, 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 evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz niye öldük ki okyanus ejderi için Bilal? No, hayatımızda ne değişir?
Abi.
Adam tier iki alıyor. Salalım alsın işte.
Evet. Şöyle bir şey, çılgınlık abi.
Ya ben Q'yu Pyke'a attım. Pyke E ile bir uzadı arkadaşlar. Tam böyle counter bir play olmuş oldu. Kasıtlı olmadı ama adam iyi denk getirdi. Bu arada Garen mükemmel bir şampiyon değil mi? bin iki yüz gerçek hasar vurmuş bana.
Hı hı. Evet.
Nasıl? Süper değil mi?
Katılıyorum.
Pardon bin yüz otuz sekiz. yetmiş az. Mükemmel ya, adam geliyor R'ye basıyor, demas ediyor, ölüyorsun. Ya benim Smolder kardeşimin peşini bırakın ya. Bırakın lan Smolder kardeşimin peşini. Arkadaşlar ultimizi elimizden geldiğince açmamaya çalışıyoruz. Ama bir anda böyle açıp kardeşim sen beni ara bakayım orada. Belki bulursun. Aha.
Aa, Pyke bizim çocuk kesti Raşit abi.
Gördüm gördüm gördüm. Terbiyesizlik yapıyor orada, gördüm. Geliyorum hemen Bilal, bekle.
Cık yapıştırdım onu abi.
İyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın.
Garen'le, Garen'le şey geliyor abi, onlara da yapıştırabiliriz. Ne diyorsun?
Hepsini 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 yapıştırırız, hepsini yapıştırırız. Şöyle farmı çalmak çırpmak değil amacım. Hızlı bir şekilde alt tarafa ilerlemek. on altı level olup karabaltamı bitirmek istiyorum Bilal hızlı bir şekilde.
Ben karşı takımı çok counterlayacak bir atak yapıyorum şu anda Raşit abi. Hazır mısın?
Ne o? Ne o? Donmuş yürek falan mı? Oyun gitti. Ah. Ne oluyor arkadaşlar? Hayır ya. Hah geldim. Bir şekilde geldim. Nasıl şekilde geldim ben de bilmiyorum. Geldim kardeşim. Geldim, kapattım.
Tamam. Hoş geldin abi. Yardımına ihtiyacımız var Raşit abi.
Geldim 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 geldim. Selamun aleyküm. Geliyorum.
Geldim geldim geldim, dayanın takım. Ee, bir şey diyeceğim, adam oyunu bitiriyor. Kaç level Irelia?
Evet.
Tamam tamam tamam. Çok geri kalmamışım. iki level diff vardı aramızda. Bir level'a düşmüş. Irelia oyunumu bitirme. Heh. Gel. Gel bakayım Ionia nereye çağırıyormuş seni kanka. Seni çağırıyor Ionia, beni çağırmıyor. Hadi git. Hayır. Ya e, modemi kapattım. Alt kata bağlandım, geri geldim hemen tekrardan. Tamam Bilal korkma, buradayız, kazanacağız oğlum. <laughs> Kazanacağız.
Abi.
<laughs> Sını sını.
Ve kendimi yalnız hissediyorum.
Yalnız ben orada yalnızdım diyorsun değil mi? Snowball olmamız lazımdı arkadaşlar. Sadece snowball olamıyoruz. İnternetimiz el vermediği için şu anda. Bilal siterek alıyorum. Sonra çok büyük bir tehlike çıkacak.
Hı hı.
Ben şu anda bu arada canavarım. Bilgin olsun.
Ben de.
Bilgin olsun kardeşim. Bilgin olsun.
Garen'deyim.
Tak. Tak. İzle izle Bilal izle.
Tamam. Onları sana atacağım.
Tak. Gel oğlum. Tak. Oradayım.
C C diyeceğim onu da. Bir oradasın bir burada.
Tak. Var mı başka? Başka var mı? Başka var mı? Neredesiniz oğlum? Bak bir oradayım bir buradayım. Vallahi ya. Çok güzel değil mi ya?
Ama
Lee Sin hesabı. Tak çalma.
adamın bir internete gitti, sinirlendi herkese ya.
Hırsızlık yapma. Hızlık ya. Vallahi internet gidince birazcık agresifliğim tutmuş olabilir. Dünkü yayından alışmışım arkadaşlar. Pantheon oynuyorum. Mızrakla tek atıyorum. Tak diyorum, adam ölüyor. <laughs> Talon'da da öyle olacakmış gibi ama birazcık şeyiz, e, tankız şu anda. Ama güzel değil mi Bilal ya? Bu adamlara başka build yapsam Garen bana sustur attığında ölürüm. Oynayamazsınız yani.
Aynen öyle.
Başka build'le bu adamlara karşı oynanmaz arkadaşlar. Büyük troll olur. En azından şu anda böyle rahat rahat dövüşürüz ve kanaması çok O P olduğu için bir ara tank talon oynanmasının sebebi buydu arkadaşlar. Çünkü kanama ne kadar yani A D'ye kasarsan o kadar scale oluyor. Şu an sekiz yüz on sekiz kanama diyor. Mesela bu sekiz yüz on sekiz vurmayacak şu anda. Üzerimizde çünkü zırh deşme, zırh delme olarak bir tek kara balta var. Ve şey var üzerimde, e, itikatsız Hydra var. Ama full zırh deşme kastığınızda bu sekiz yüz yazmasına rağmen daha bile fazla vuruyor. Ben baron almak istemiyorum ya. Almasak olmaz mı?
Adamlar geliyor.
Ya işte ben baronu karşı tarafa hediye bile edebiliriz. Bu build'in bir güncel böyle full halini bir göstereyim istiyorum. Anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım abi.
Ama alacağız galiba, öyle gözüküyor.
Hı hı.
Aha ya oğlum bana saldırma, bana saldırma. Tak. Tak. Bilal o, onu, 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 onu ben çok fena yakalayacağım.
Buna da bak abi.
Sen izle. Sen izle, onu ben çok fena yakalayacağım. Aa öyle kaçamazsın Pyke. Pyke iki tane canavar predatör kovalıyor kardeşim. Tak.
Nice.
Hemen bak buradan sana ben bir showman hareketi gösteriyorum Bilal. Siz barona devam edin kardeşim. Aşağıda ne oluyor? Irelia kardeşimiz var. Gidiyorum İrelia'ya. Map'i tavaf etme skill'lerimiz açıldı. Bu arada zırh deşme kastaydım eğer daha çok hareket hızımız olacaktı ama problem değil. Selamun aleyküm. Ee, İrelia'cım. Ama tamam okey. Flash yok bu arada İrelia'nın.
Evet.
W'sunu bassın diye beklettim arkadaşlar. Tam kombomu atarken W basar diye beklettim ama adam da şey yapmadı. Flash atıp uzamaya çalıştı. Bir küçük incesinden bir kovalayalım. Şöyle şimdi mi bakalım. Aha!
Aha geldim.
Aha. E, Bilal elleme. Hiç elleme Bilal. Rica ediyorum hiç elleme. Hiç elleme. Hiç elleme.
Tamam ellemiyorum.
Hiç elleme bak. Ne kadar kanser bir şampiyon görüyor musun tankken? Bak skill'leri atıyorsunuz, kanamayı bırakıyorsunuz, geri doğru kaçıyorsunuz. Neden? Çünkü adam kaçmaya çalışsa ultim zaten geri döndü. Zaten ulti basıp hareket hızı alırım ya da duvarlardan atlarım. Adamın kaçma şansı yok. Eskiden bunu hız kesenle oynuyordum ben. Ama şu anda itikatsız Hydra'nın durumu çok tatlı olduğu için hız kesene hiç gerek yok. Böyle takır tukur parçalayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani maç early'de open olacak bir senaryoya gelirse başınız belada, Talon kill alamazsa hiçbir şey yapamaz.
Adam şey diyor Raşit abi. Ne oluyor lan?
Ne diyor?
Eriyorum gidiyorum lan. Yavaş yavaş eriyorum.
Heh, heh, tam, tam olarak o.
Biliyorum ki <laughs>
Yavaş yavaş eritiyor. Tam olarak o dediğin gibi. Bilal dört bin iki yüz canım var bu arada. Talon oynuyorum ama dört bin iki yüz H P var kardeşim.
Allah esirgesin abi. Bende o kadar yok.
Sende yok mu o kadar harbiden? Vallahi yokmuş.
Vallahi yok.
Geldim. Kardeşim taklamaya geliyorum. Tak. Nasıl?
Onu bize atayım mı?
At at birini bize at.
Atamadım. Kuleye sıkıştı.
Ya benim ultim geri gelecek bu arada. Sen ne yapıyorsun Rek'Sai'yi? Aha. Öldü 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 öldü.
Bu ne yapıyor?
Tak. Kamerarak ölecek bu arada. Tamam.
Demacia'nın kudretli...
Demacia'nın kudreti. Buraya da takladık bir tane. Kim kaldı arkadaşlar? Pyke kalmış. Pyke beni çek. Pyke beni çek bir. Sen hiç hayatında tank talon gördün mü Pyke? Tank talon kardeşim gel çek beni. Base'in önündeyim. Neden çekmiyor beni? Nerede bu çocuk? Bilal.
Abi yanlış anlamazsan normalde çekme dememiz gerekmiyor muydu? Ben böyle hatırlıyorum.
Ama ama tank kasmışım kırk yılda bir talona.
<laughs>
Bir çeksin ya beni adam beni. G G report mid diyor adam. Kardeşim tank talon. Aa kaçayım ben. Eyvah. Eyvah ben kaçayım arkadaşlar eyvah. Eyvah kaçayım ben. E gelsene biraz daha kovala kral. Gel biraz daha kovala. Ölecek, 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 ölecek. Çok fazla vurdurdum kendime, o yüzden öldüm ama okeyiz yani. Her türlü o da ölecek. Arkadaşlar son eşyayı satabilirsiniz ama zırh deşme kasmadığımız için şu an istesek de son eşyayı satamayız.
Allahu Ekber.
Şöyle düşünün. Eğer ki ben fırsattır, yoğumudur onları alıp buradan da işte elektrikli bir e, ağaca gitmiş olsaydım, işte ne bileyim çatışma dışı hareket hızı almış olsaydım son eşyayı satabilirdik. Ama şu anda ben bunu sattığım anda hareket edemeyecek benim şampiyonum. Ama yine de yine de bir yoğumu aldım ya.
Bizim çocuklar yiyorlar Raşit abi.
Yine de bir yoğumu aldım ben ya. Dayanamadım aldım. Belki koşarız biraz. Aktifiyle falan. Koşuyorum. Siz satmayın ama.
Yok satmıyoruz abi.
Yok ben şeye diyorum. İzleyen kardeşlerime diyorum. Kim kazandı oğlum?
He.
Oğlum bizim Jhin'in elini... Aha.
Raşit abi. Bu kim?
Tak. <laughs> Çok iyi değil mi ya tak?
<chuckles>
Ya bu videonun altında inşallah tak dedim diye linç yemem arkadaşlar. Bazen bazı şeyler böyle insanın ağzına takılıyor. Hemen linç etmeyin siz de. Daha önce şimdi şimdi dedim diye linç yemiştim bir tur.
<chuckles> Evet, evet, evet.
Hatırlıyor musun onu? Discord'da kendi aramızda söylerken çünkü sıkıntı olmuyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz da. Bazı insanlar triggerlanabiliyor tabii. Şuraya birisi gelsin istiyorum ya. Kimse gelmiyor şuraya. Ben Baron'a gitmek istemiyorum. Bizim takımda zaten Jhin şu anda her oto hata smite atıyor arkadaşlar. Kaç A D'si var Jhin'in bakalım mı bir? Evet yedi yüz elli A D'si var, smite atıyor Jhin kardeşimiz. Benim oraya hiç gitmeme gerek yok. Buraya biri gelsin patlatalım onu. Var mı gelen giden? Bir Pyke gelse şöyle şuradan çimden yürürken W bastık. Ondan sonra R'yi açtık. Q'la dibine gittik. Tık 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 tık.
Ne diyorsun sen bu hasara?
Fenalık diyorum abi. Garen'e vurdun o hasarı.
İyi, iyi, iyileşme şeklime bak benim. Aha. Aha.
Adamlar sana artistlik yapmak istiyor da yapamıyor abi, sen fark ettin mi?
Yapamıyor yapamıyor evet farkındayım. Yedik stun'ı gel.
Aha ne oldu?
Eee.
Tamam, C C'ledim onu.
Yoğumu bastım. Haklamaya geliyorum. Ah be. Ah be. Oğlum Sterak patladığı için öldüremiyorlar. Ben tanklıyorum hayvan gibi.
Pyke. Kaç tane? Pyke izle ne yapıyor?
Hayvan gibi. Aa dur dur gel bezde bezde Bilal bezde Bilal bezde Bilal bezde.
Yanıma. Go, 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 go. Ah.
Nereye gidiyor? Ama bir şey diyeceğim. Adam yanımdan Ferrari gibi geçti benim.
Öldü.
Ee, kimi kesebiliriz? Gir bezde gir bezde gir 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 gir.
Girdim girdim girdim.
<laughs> Bir de hasar tablosuna bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar elli k hasar atmışız. Ben bir de yediğimiz hasara bakmak istiyorum. kırk yedi bin hasar almışız. Bilal tanktı. Bilal'den fazla hasar almışım. kırk bir k azaltmışım. O defans çıktığı için elli yedi k azaltmış. yirmi iki k'da iyileşmişiz arkadaşlar. İşte bu yarık gökyüzüdür vesairedir. yirmi iki k'da iyileştirmiş. Neden böyle build yaptım? Talon videosu istiyordunuz. Talon çekmek istiyorum ama karşıya böyle adamlar gelince dedim ki böyle de bir alternatifiniz var. Bunu bilin. Bu videoda beş bin like atın. Size böyle takın gerçek manasını göstereceğim. Bir ara bir Tristana vardı, hatırlıyor musunuz? sıfır nokta bir saniyede tek yedim. Ne olduğunu görmedim diyordu. Onun part ikisi gelecek. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.